Yangın güvenlik tedbirleri var mı yok mu denetleme için geldik. Otelin binaların yangından korunması hakkındaki yönetmeliğe uygun olup olmadığı dair yani denetleme için e, yetkili biriyle görüşme şansımız var mıdır?
Tabii mümkündür. Hoş geldiniz. Buyurun, ben size eşlik edeyim.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Buyurun. Sizi şöyle ağırlayabiliriz. Ben hemen ilgili kişilere haber veriyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhabalar. Sağ olun. Hoş bulduk. Yani
Sayın herhalde burada basınçlandırma
Basınçlandırma fanları bu tarafta. Yani bu ve diğer tarafta. Evet, basınçlandırma fanları.
Ömer abi.
Peki. Buyurun.
basıncı eee
Ya bu basınçlandırma fanları şeyin metrekübüne göre hesaplanmış zaten. Onun raporları da var. Merdivenimiz var. Yani e, toplam dört tane yangın merdivenimiz var. E, bir tane aşağıda var. Beş tane yangın merdivenimiz var. E, hepsinde de basınçlandırma fanlarımız mevcut.
Beşinde var.
Evet evet. E, buradaki e, basınçlandırma fanı biri üstte, biri de mer- yangın merdiveninin başlangıç kısmında mevcut.
Onların basınçlandırma ihtiyacımız yok. Onlar sadece ıslak taşıma. Yani bir kat aşağı. Yapabildiğimiz için onları bırakalım. Yani bir katla baca olmuyor.
Baca olmadığı için altta
Basınçlandırma
Bunlar kolay yine yapmaz. Ölçüsü bekleyelim süresi. O panel olduğu sürece bir sıkıntı.
Bakalım değerlendirelim yani hani şeyini.
Paneller mi mevcut?
Zaten dışarıdaki merdivenleri yaptırmıştık o zaman. Bu iki merdiven birbirine yakın diye dış kenarlara da iki merdiven yaptırdık.
Merdivene güvenli bölgeye inmesini sağ, inmemesini sağlıyor. Aynı tertibatı biz alttan da istiyoruz. Bakın yangın kapıların altı komple ama e, kapıya montajlanacak, yani yere değil.
Hı hı.
Aha, şurada yüz üç dakika mı diyor? Aynen yüz üç dakika. Kapılarınız T S'ye göre onayı almış.
Hazırlayalım şöyle kısıtlamamızı. Tabii canım ya.
Zaten T S'nin belgeleri mevcut kapının.
Hı hı. Evet.
Aha, burada çünkü.
Tamam.
Ve hocam hidrolikleri muhakkak ayarlayın çünkü kapı kapanmıyor.
Hı hı.
Duman sızdırmayacak.
Yok, şu an şöyle, o mecbur doksan derece durması gerekiyor ya.
O mıknatısı var yani kapıyı bırakınca kapanıyor.
Şunu bıraktığında, bıraktığında direkt otomatik kapanıyor. Hatta şöyle
Sismik gene acil anons sistemi burada var. Bir sprinkler burada var.
Şöyle dedektörlerimiz.
Algılaması var.
bıraktığından
Dört oldu evet.
Dört başlık var. Yani dört başlık var zaten.
Evet.
Bu oda bir tık büyük oluyor. Yani bu iki oda gibi bir oda. O yüzden burada spring de sayısı fazla.
Suite oda olduğu için spring sayısı fazla.
Şu havalandırmalar.
Bizim bina burası dönüşüm olduğu için dışarıdan taze havada veremedik içeriye.
Bir de hocam şunu merak ettim. Şuradaki springin patlama sıcaklığıyla tavandaki aynı mı?
Hı hı. Aynı. Aynı.
Aynen.
Zaten şey yani atıyorum mesela altmış beş ise altmış dörttür örnek veriyorum.
Amirim bu hava
Hmm.
bu havalandırma olsaydı nasıl bir tedbir uygulanacak?
Diye var. Yani yanmayan şey yok çünkü.
Zor alevlenir.
Zor alevlen yani yanmayan perde yok çünkü şey.
Aynen. Tabii tabii. Tamam hocam. Yangına e, mukavemetli, zor alevlenir malzemeden kullanılmasına dikkat edeceğiz. Kalitede yapılan dekoratif kapılar da mevcut.
Orada da bu sefer merdiven göründü diye koyamadım.
Tamam. Yok şu hususta tamam, burası korunumluysa şurada sıkıntı yok.
Korunumlu korunumlu. Hiç açık bir yerimiz yok.
Aha.
Büyük ihtimalle açık olsaydı şuraya bir kompartman yapardık.
Kompartman yapılır.
Yani kapıyla burayı kapatır.
Aynen öyle. Kompartman. Ettiysen bir pencere açıktı. Kullanmayın, yanıcı sıvılarda kullanmayın, metalde kullanmayın. Çok güzel.
Her kata iki tane.
Onun teklifini aldım yani.
Çok güzel.
Yani
Bence daha iyi olur.
Aynen öyle. Aynen.
muhtelif, muhtelif yerlere koysan
Ekstra olarak en azından şey olmuş olur. Ekstra güvenlik önlemi olmuş olur. beş yüz elli miydi? Öyle bir şey olması lazım.
Şimdi kaç acil çıkışımız var?
üç, üç, dört. Aslında şurası da çıkış. Yani orası da aşağıda şeye bağlı.
üç, dört.
Lobiye iniyor.
Ama hiçbir şekilde biz burada
Geniş değil. Ee, geniş bir üfleme. Geniş bir üfleme ama
İçerisinde şey dedektörler var, duman algılar
dedektörler var.
yani.
Tabii tabii yok zaten şey.
Yani beş yüz kişi açtı yani üçüncü çıkış, bin kişi açtı, dördüncü çıkış vesaire.
Tabii tabii. Ayrıca ön tarafı sınıf var. Ee, ayrıca sınıfta şeyler var. Yani bunlar normal şey elektrik.
Elektrik, elektrik tesisi.
Şu an burada her şeyimiz elektrikli.
Elektrik, elektrikle çalışıyor. Yani herhangi bir doğalgaz, brülör ateş.
doğalgaz var makineler elektrikli yani. Yok. Sanki yer vermesin diye koymuştuk buraya. Zaten bir
Bunlar
Soğuk odalarımız var. Soğuk odaların içerisinde de spring var. Soğuk
Olmasın diye.
Tamam.
Da springin kendisi kesiyor.
Hani bir şey ekstra içinde nasıl bir önlem aldırıyorsunuz şeyin içinde?
İçerisinde var şeyin ama üst tarafta evet.
Yok, sadece tam etiket yani.
Onun şey ön tarafı. Bunların hepsi tamamı
Evet.
O zaman
Ne
boşa
normal
yapacağız?
O zaman şeyi çekecek yani
şurada e,
Çekeceğiz.
pimi çekecek.
bunu çekecek,
Tamam.
Pimi çekecek.
ondan sonra bütün gazı boşaltacak zaten.
Çekiyoruz.
Çekildi. Aynen.
E, çektiğimiz zaman zaten patlıyor yani.
Sistem devreye giriyor.
Aynen.
Ocak hortumları.
Bunların içi metal zaten. Bizim spring'in şeyleri geliyor.
Aynen. Çünkü bunlar çok birçok yerden
Buna bakalım, çok zaten değiştirebilir. Belki sonradan çıktıysa yeni.
Bakması lazım. Yani davlumbazlar da bu şekilde. Arka tarafta ekstra bir
zaten ne kullanıyoruz burada? Doğal gaz mı hocam?
doğalgaz.
Doğalgaz.
Doğal gaz için
Aynen doğalgaz
İki tane var burada.
ne yapıyoruz?
iki tane.
Ee, doğal gaz havadan hafif olduğu için yukarıya doğru yükselir.
Yukarıya kaçıyor.
Direkt devreye giriyor.
Seronik kesiyor zaten aşağı.
L P G'de ne yapıyorduk?
Yere koyuyorsun.
L P G yerde kalıyor.
L P G havadan ağır.
Tabii ki.
Havadan ağır olduğu için yerde birikir. Ben şöyle ayaktayken pek bir koku almam ama büyük bir yük var aşağıda. Onun için de yerde.
Abi burada bir e, altmış tonluk çekme e, depomda yani isterseniz bir
Beyinli bir sistem, doğru mu?
Yok belli değil. Gene buradan da kablo da şey içerisinden sıyırmasın. Hatta gaz geldi mi bizim e, sistem komple çalışıyor.
E, şu anda oteli denetledik. E, tabii sadece otelle değil, biz tüm e, konutlar dahil buna. Yani konutları yapı kullanma izni aşamasında, diğer firmaları veya iş yerlerini e, ruhsat aşamasında biz denetliyoruz. E, taleplerde genelde vatandaşın kendisi ya da ilgili e, kurumlardan, CİMER üzerinden, Teksin, işte Mersin Büyükşehir Belediyesi Teksin yüz seksen beş hattı üzerinden gelen talepleri biz değerlendiriyoruz. Tabii ki e, her sınıfın, her işletmenin kendine göre yangın güvenlik önlemleri var. Yani otellerde güvenlik tedbirleri, met-, otelin metrekaresi veya işletmenin metrekaresi e, veya yapı yüksekliği, e, kullanıcı sayısı, yani bu tedbirleri hepsi değiştirebilir. Bir otelde, atıyorum mevcut otelde otuz iki metre yükseklikte, e, buradaki güvenlik önlemleri de işte yangın merdiveninin olması gerektiği ve nasıl olması gerektiği, e, yangın dolaplarının olması, e, sprinkler söndürme sisteminin yani yağmurlama sisteminin olması, algılama ve uyarı sistemlerinin olması vesaire. Hani çoğaltabiliriz. Tabii bunların detayları da var. Tabii yapı elemanları, hani dö-, duvarlar, döşemeler, işte yerdeki parkeler, hani bunların yangına dayanım süreleri vesaire. Hani varsa bunların da yangına da, yani dayanıklı olması gerekiyor. Bu bazda arkadaşlar tabii sadece odalar olarak değil, işte, e, kazan dairesi, çamaşırhanesi, mutfağı, mesela mutfakta davlumbaz söndürme sistemi olması gerekiyor. İşte, e, kullanılan sınıfa göre yangın söndürme cihazlarının aralıklarla bırakılması gerekiyor. Biz tamamıyla bir denetleme yapıyoruz ve e, denetim sonucunda eksik varsa hem e, otel yönetimine hem ilgili kuruma, e, eğer eksikleri yoksa direkt bize gelen talep doğrultusunda talebi e, yapan firmaya, şahsa veya bak, e, bir kuruma direkt uygunluk raporunu yazıp gönderiyoruz. Yani, yani denetlememizin amacı can ve mal kaybını en aza indirebilmek. Belediye itfaiye teşkilatları binaların yangından korunması hakkındaki yönetmeliğe göre denetimini yapar aslen. Aslen. Ve bunu e, başvuru sahibinin müracaatıyla, e, ruhsat vermeye yetkili mercilerden gelen üst yazıyla ya da bakanlığın ilgili kurumlarından bize gelen yazıya istinaden biz rap-, e, gider denetlememizi yapar ve raporlarız. Raporlarımızda ilgili şahsa ya da bakanlığa veya e, ilçe belediyelere sunarız. iki bin yirmi dört yılında e, dört bin dört yüz yirmi dört adet iş yeri denetlendi. E, dört yüz yetmiş iki adet de proje kontrolünü gerçekleştirmişiz. Ve bunun yanında biten binaların yapı kullanma izni aşamasında bize gelen talepleri de değerlendirmişiz ki bu doksan sekiz adetle iki bin yirmi dört yılını kapattık. E, iki bin yirmi beşin ilk ayında ise üç yüz on dört tane iş yeri kontrolü yapıldı ve rapor düzenlendi. otuz sekiz adet proje incelendi, görüş verildi ve beş adet de yapı kullanma izni aşamasındaki binalara, e, yapı kullanma izni esas olmak üzere görüş verildi ilçe belediyelere. Büyükşehir İtfaiyesi olarak hataya mahal vermeden denetimlerimiz devam edecek, e, ve tabii bu talepler doğrultusunda bize gelen talepleri değerlendireceğiz.